Arkadaşlar, geldik Economic Order Quantity'ye. Bakalım Economic Order Quantity konusu ne? Belki de karşılaşabileceğimiz en basit konulardan bir tanesi bu arada. Çünkü sadece formülleri ezberleyip yerine koymayla uğraşacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız bu konuda. Ama önce konseptin bir özünü anlamak lazım sanki. Şimdi Economic Order Quantity dediğimiz şu arkadaşlar. Order Quantity, siz bir şirkettesiniz ve bu şirket bir mal alıyor ve bu malı müşteriye satıyor. Yani aslında biz tam ortadaki elemanız. Bakın, bir supplier var. Size bu malları veriyor. Siz bundan order ediyorsunuz. Order et ve malları al buradan. Ondan sonra da customer'a bunları satıyorsunuz. Şimdi biz bu customer'a satış kısmıyla alakalı hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Biz sadece supplier'dan order ediş sürecimizle alakalı bir çalışmayı yapacağız. Şimdi nedir bu çalışma? Bu çalışmamız şu. Diyeceğiz ki eğer ki bizim demand'imiz constantsa ve deterministikse. Deterministik nedir? Olasılığa bağlı olmayan süreç demek. Yani ben demand'imi %100 bir şekilde bilebiliyorsam. Senelik demand. Bakın, annual demand'den bahsedeceğiz burada. Annual demand'imi arkadaşlar her zaman kesin bir şekilde bilebiliyorsam ve bu constantsa o zaman economic order quantity uygulayabiliyorum. Bu bizim birinci şartımız. Birinci assumption'ımız. Burası sabitse ve buna lambda diyeceğim. Sonrasında neye bakıyorum ben? No lead time of replenishment demişim. Arkadaşlar, öyle mükemmel bir sistem olarak düşünüyoruz ki burayı. Bir order verdiğimiz zaman bu order'ın anında geldiğini düşünüyoruz. Yani hiçbir şekilde bir lead time yok. Lead time'dan kastımız şu. Aslında biz hemen hemen her zaman internetten alışveriş yapıyoruz, değil mi? İnternetten bir şey order ettiğiniz zaman bunun lead time'ı şudur. Sizin order ettiğiniz andan bu malın sizin elinize geçtiği ana kadar geçen süre. Yani atıyorum açtınız bugün Trendyol'dan bir şey söylediniz. 2 hafta içerisinde geldi. O zaman 2 haftalık bir lead time'ı varmış bunun. Biz burada ne düşünüyoruz biliyor musunuz? Instant. Yani ben order'ı verdiğim anda hemen benim inventory'imde belirecek. Yani işin matematiği bunu gerektiriyor. Tabii ki bu gerçekçi bir sistem değil. Ama gerçekçi sistemlere de oldukça yakın. Yani lead time'ı da ileride işin içerisine koyacağız. Merak etmeyin. Bu ikinci assumption'ımız. Lead time'ın olmaması. Üçüncü assumption'ımız arkadaşlar komple burası. Bakın, bir fixed ordering cost olduğunu düşünüyoruz. Yani şimdi mesela bu problemi biraz daha artık gerçek hale getirelim. Ne olsun bu problemimiz? Diyelim ki biz bir tane telefon distribütörüyüz ve telefon söylüyoruz. Şimdi bizim bir tane supplier'ımız var. Atıyorum bu supplier'ımız Çin'de. Biz Türkiye'de bu telefonları buradan söylüyoruz ve telefonları customer'lara satıyoruz diyelim. Şimdi her seferinde Çin'den bir order yapmanın bize belli bir maliyeti olacak. Bakın, bu telefonları almanın maliyeti demiyorum. Order'ı vermenin maliyeti. Bir fixed cost. Bunu isterseniz dosya masrafı olarak düşünebilirsiniz. Bir paperwork vesaire gibi.
Ya da bir insurance money olarak düşünebilirsiniz. Yani Çin'deki şirket diyor ki kardeşim, ben sana telefonları göndereceğim, parayı alıp almayacağım kesin değil. Kapora ver bana diyor. Tam olarak o aslında, yani kaporanın K'si gibi de düşünebiliriz bunu. Bir fixed cost'umuz var. Ama bu tabii ki C'yi etkilemiyor. Yani ondan dolayı kapora demek istemiyordum aslında. C'yi etkilemiyor arkadaşlar. C'nin ne olduğuna birazdan geleceğiz. Ama fixed cost, fixed ordering cost'umuz olacak problemin içerisinde. Bu bir diğer assumption'ımız. Şimdi bu assumption'ın ikinci maddesine geçelim. Diyor ki unit variable cost of ordering C. Yani bu telefonları sen öyle bedavadan almıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Gidiyorsun bu supplier'a, bu tedarikçiye bir para ödüyorsun. Atıyorum sen telefonları 120 dolara satacaksan, ki biz burasıyla ilgilenmiyoruz zaten dedik. Bu telefonları 80 dolara alıyorsun mesela. Buradaki C değeri o zaman 80 dolar oluyor. Her bir telefona verdiğim para benim şirket olarak. Buraya C diyeceğiz ve dediğim gibi K C'yi etkilemiyor arkadaşlar. Ondan dolayı kapora gibi düşünemeyiz dedim zaten. Peki holding cost per unit per unit time. H demişim. Şimdi bu nedir? Bu da şu. Sizin aldığınız malların inventory'deki cost'u. Yani inventory'de durmasının cost'u. Bunu arkadaşlar genelde hani bizim burada kullanacağımız mallar çok fazla inventory'e müsait olan değerler değil. Yani siz telefonu inventory'de tutarsınız. 2 ay tutarsınız hiçbir cost'u olmadan. Çünkü telefon zaten bir yer kaplamıyor, bir yer cost'unuz olmayacak adam akıllı. Hani ondan dolayı çok büyük bir sıkıntınız yok. Muhtemelen zaten sattığınız yerde store edeceksiniz bunları. Ama bizim sorularımızda yine H'ı kullanabilmemiz için ekstra bir tanımı var. O da şu. Acaba ne kadar bunun üzerine faiz biniyor? Bize interest rate verecek arkadaşlar. Interest rate. Buna E diyeceğiz. Atıyorum diyecek ki 20%. Yani 20% ne demek? 0.2 demek aslında. 0.2'lik bir interest rate'im var derse ben şunu anlayacağım. Benim bu malı inventory'de tutmamın birim zamanda bana olan cost'u şu. C çarpı I. Yani ben malı 80 dolara mı alıyordum mesela? %20'lik bir faiz mi biniyor üzerine sürekli? O zaman 16 dolarlık sürekli bir inventory cost'um olacak. Yani ben bunu inventory'de tuttuğum her ay 16 dolar kaybediyorum gibi düşünebilirim. Çünkü faiz var işin içerisinde. Yani bu mal değerini kaybediyor arkadaşlar. Maksat o. Şimdi bu bizim üçüncü assumption'ımızdı. Bakın bunlar önemli bu arada. Economic Order Quantity'nin assumption'ları direkt sözel olarak sorulabilen bir soru tipi. Ondan dolayı bunları detaylı inceliyoruz. Dördüncüsü, shortages are not allowed. Yani benim 10 binlik bir demand'im varsa ben tam olarak 10 bini alacağım kardeşim buradan. Hani hiç bunun lamıcımı yok arkadaşlar. Geriye dönük bir order alma mevzusu yok. Hani ben şunu diyemiyorum. E tamam, benim atıyorum 10 bin tane telefon ihtiyacım var şirket olarak. O zaman bunun sadece 8 bin tanesini de versen okey. Hayır. Tam olarak 10 bin tane almak zorundayım buradan. Bu dördüncü assumption'ımız.
Beşinci assumption'ımız da Infinite Planning Horizon. Yani zamanın sonsuza kadar devam ettiğini düşünüyoruz. Hani buradaki zaten beşincisi çok da önemli bir assumption değil açıkçası bizim için ama yine aklımızda bulunsun. Arkadaşlar, zaman sonsuza kadar devam ediyor. Yani hiç durmayan bir süreçmiş gibi bu devam ediyor. Şimdi bunlar 5 tane assumption'ımız Economic Order Quantity konusunda. Peki konunun kendisi ne? Yani biz ne yapmaya çalışıyoruz? Ben sabahtan beri konuşuyorum ama biz neyi belirlemeye çalışıyoruz? Arkadaşlar, biz Q diye bir değer belirlemeye çalışıyoruz. Bu Q değeri şu. Ben her order verdiğimde ne kadarlık bir order veriyorum? Mesela bir iki tane örneğini düşünelim. Bakın bu problem üzerinden. Q eşittir 2000 olsaydı ne olurdu aslında? Ben senede 5 kere order verirdim, değil mi? Senede 5 order. Doğal olarak benim toplamda buradaki fixed cost'tan kaynaklı toplam cost'um ne olurdu arkadaşlar? 5 tane K. 5 çarpı K, yani o da eşittir. K'ya herhangi bir şey dedik mi? Hadi dememişiz, K'ya da 400 diyelim. 5 çarpı 400 olurdu. Bakın bu benim sadece fixed ordering cost'um. Üzerine senede 5 tane order dedik, tamam. Üzerine ben her seferinde 2000'lik bir order veriyorum ya. Bunların bir kısmını inventory'de tutacağım. Şimdi bu inventory'de tutacağım miktara birazdan geleceğim arkadaşlar zaten burada. Şu anlık sadece söylüyorum, öyle kabul edin. Eğer order'ım 2000 ise ben ortalama inventory'min 1000 olduğunu söylüyorum. Tam olarak yarısı. O zaman 1000 average inventory diyeceğim mesela. Ve doğal olarak H çarpı 1000'lik bir average inventory cost'um olacak. Bu da nedir arkadaşlar zaten? Hemen bakıyorum. Benim H değerim neydi? 16. 16 binlik bir inventory cost'um var. Tamam. Sonrasında da üçüncü bir cost parametresi, üçüncü bir cost component olarak diyelim. Neyimiz olacak? Purchasing cost'umuz. Yani ben tamam kardeşim 10.000 tane telefonu alıyorum bu sene senden. Tanesini 80'den. 80 çarpı 10.000. Bakın burada 3 tane farklı cost'umuz var. Şimdi Q'nun başka bir değeri için deneyelim. Acaba bunlar değişiyorlar mı? Q eşittir 1000. Olsaydı ben senede 10 kere order verecektim, değil mi? Çünkü 10 binlik demand'im var. Senede 10 order. Yani buradan 10 çarpı K. Kısaca K'ya 400 demiştik. 4000'lik bir cost'um oluşacak. Peki ne kadarlık bir average inventory'm olacak? Bunun yarısı kadar dedim. Bunu şu anlık böyle kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklayacağım bunun ne olduğunu zaten. O zaman H çarpı 500'lükte neyim olacak? Bir inventory cost'um, yani 8000. Toplamda 8000'lik bir inventory cost'um var. Son olarak ben yine zaten 10.000 tane telefonu alacağım bu sene. Tanesini de 80'den alacağım. Burada değişen hiçbir şey yok.
Bakın, bir sonraki videoda bu yaptıklarım ne kadar anlam kazanacak göreceksiniz. Şimdi farkındaysanız burada değişmeyen bir cost var. Purchasing cost. Bunların üzerine çizdim. Yani bunu zaten belli ki değiştiremiyorum. Her sene 10.000 tane almak zorundayım. Shortage not allowed. Bir de arkadaşlar, diğer costlara bakıyorum. Bakın, diğer costlarda oynama var. Yani fazla order verdikçe fazla fixed cost ödüyorum ama daha az inventory cost ödüyorum. İşte biz bunun balansını yapmaya çalışacağız. Bütün konumuzun amacı bu. Yani burada öyle bir Q değeri belirleyelim ki, öyle bir miktar söyleyelim ki bu iki cost'un arasındaki balansı tutturalım ve toplamdaki cost'u minimize edelim. Bakın, burada toplam cost'um 18.000'di mesela. Hani burayı saymıyorum tabii ki. Normalde sayacağız toplam cost'un içerisinde ama değişmiyor zaten. Bir daha yapmamızın gerek yok yani o işlemi. Burada toplam cost'umuz ne? 12.000. Bakın, o zaman 2000 mi söylersiniz, 1000 mi? Tabii ki 1000 söylersiniz, değil mi? Toplam cost'unuzu düşürmüş. Ama bunun daha da düşebileceği durumlar var. Onlara da geleceğiz işte. Acaba daha ne kadar düşebilir diye.